Günaydın.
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 Nerede kaldınız ya? Bir an hiç inmeyeceksiniz sandım.
Vallahi Seyran yataktan çıkmak istemedi pek.
Hasta falan mı oldun Seyran?
Yani hava değişimi ağır geldiyse.
Yok iyiyim. Dediği gibi bir şey olmadı gerçekten. Şaka yapıyor kendisi.
Ferit uğraşma gelinimle.
Sen içini rahat tut Seyrancığım. Biz Ferit'i gayet iyi tanıyoruz.
Hayırlı sabahlar. Ağam geliyor.
Hadi sofraya o zaman.
Gel bakalım.
Seyran kızım, iştahın mı yok yoksa masamızı mı beğenmedin?
Estağfurullah efendim. Ben pek bir şey yemiyorum sabahları. Özür dilerim.
Böyle görmüş, böyle alışmışsın demek. Özre hacet yok. Elbet burayı da evin gibi benimsediğinde buranın adetlerini benimseyeceksin.
İnşallah efendim. Sağ olun.
Tabii sana aileden olduğunu hissettirmek önce bize düşer. Latif.
Şov başlıyor. Rahat ol.
Ağam.
Evet. Bizi büyüten bir yoknaz nenemiz vardı. Ne vakit kızdırsak, ah yaramaz göbel, seni yaramaz göbel diye kızardı. Vurmaya kalkınca yavaşça o ince nazenin parmakları kanayıverirdi.
Bu yüzük hep parmağındaydı. Başımızı okşarken de, hak ettiğimiz gibi severken de hep parmağındaydı. O yüzden de bu yüzük neşeyi de, kederi de içinde taşır. Hayat gibi. Uzat bakalım parmağını. Artık sana emanet. Evimize, ailemize hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
O zaman bana müsaade. İfakat, Gülgün, Seyran kızımızla ilgilenin. Evin görgüsünü anlatın ki bilsin.
Başına. Tabii babacığım. İyi günlerde kullanırsın inşallah.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Baba ben de istiyorum bundan ama.
Ama benim ehliyetim yok ki.
Hepsi olacak kızım. Merak etme.
Sağ olun inşallah.
Görüyor musun bak? Karısının malına, mülküne, ziynetine çökmek isteyen adamlar da var. Kıymetimi bil.
Hadi. Ailemize hoş geldin Seyran. Ömür boyu mutluluklar dileriz.
Teşekkür ederim.
Gerilmene gerek yok. Standart prosedür gibi düşün. Sen artık Korhan'sın. Alış bunlara.
Bu da aile yadigarıdır. İki eşi vardı, bir diğeri Asuman'da. Bu da sana emanet bundan sonra.
Teşekkür ederim.
Güzel kız.
Bunların hepsi çok değerli şeyler. Ama sizin bana bu yaklaşımınız hepsinden daha değerli benim için. Çok teşekkür ederim.
Bak iyi sakla bunları. Gözün gibi bak. Bir şey olursa üzülürsün sonra, tamam mı?
Tabii ki çok dikkat ederim.
Aferin.
Aa, sen otur Seyrancığım. Ferit. Bakma kızım sen buna takılıyor. Kendi adına banka hesabın, kullanabileceğin bir kasan, kredi kartın en kısa zamanda aktif hale gelecek, tamam mı?
Oo, Antep fıstığı. Ne diyorsun?
Neye?
Hediyeler, kasalar filan.
Yani benim hakkımda ne düşünüyorsun bilmiyorum ama o hediyelerin maddi karşılıkları hiç önemli değil benim için.
Ya bırak. Neredeyse ağlayacaktın sevinçten. Gördüm.
Senin aksine herkesin bana iyi davranmasından olabilir mi?
Ama bir tek bana gösteriyorsun gerçek yüzünü. Ondan o. Ben spora geçiyorum. Oradan sonra da belki bir pele uğrayacağım. Sen bensiz kalabilecek misin tek başına odada?
Hiç şüphen olmasın.
Tamam. Hadi görüşürüz. Gel.
Iy, ne yapıyorsun ya? Aklından bile geçirme, git.
Hadi bay.
Uy.